Günaydın Lale Hanım.
Günaydın. E, Şerife, hayırdır? Sabah sabah böyle?
Ha bir sorun yok. Yıldız Hanım yolladı size yardımcı olayım diye.
Ha, Onur bahsetmişti. Ama bu çok kısa bir süre için. Tamam mı? Annem zaten bakıyor yardımcı.
Tabii ki Lale Hanım. Siz ne kadar süre isterseniz. Yalnızca her türlü yardıma hazırım, bunu bilin yeter.
İyi madem. Ben kahvaltıyı hazırladım. Sen de
Ben de bir toparlayayım o zaman.
hızlı çalışıyor.
Kısa bir süreymiş. Orasını göreceğiz Lale Hanım. Annesi birini ayarlamış. Ayrıca bakalım sizin o ayarladıklarınız bu evde kalabiliyor mu? Bunlar daha Şerife'yi tanımıyor. Aa, Onur Bey koltukta uyumuş. Ay daha bunlar ilk günden. Aman, durum zannedilenden de ciddi galiba. Bu evden bana çok iş çıkar demek oluyor. Ay gelsin altınlar, paracıklar.
Günaydın hayatım.
Günaydın. Benim canım çok bir şey istemiyor ya. Ben sadece bir kahve içeceğim.
Onur, dün akşam ben sana olup biteni anlatacaktım ama sen çok gergindin ya. E, o yüzden konuşamadım seninle. Sonra cesaretimi topladım. Sen de uyumuşsun.
Lale, ben seni anlamak istiyorum. Ama gerçekten anlaşılması güç şeyler yaşatıyorsun bana.
Tamam. Haklı olabilirsin. Ama ben sana her şeyi en baştan anlatacağım. Ne yaşadıysam, ne hissettiysem anlatacağım. Hatta belki bana hak bile vereceksin, biliyor musun?
Evde biri mi var?
Şerife, annen göndermiş.
Günaydın Onur Bey. Bir arzunuz var mı?
Günaydın Şerife. Sağ ol. Yok. Lale'cim konuşmaya sonra devam edelim mi?
Ya ama bak Onur, ben böyle çok huzursuzum. Bir an önce konuşmak istiyorum. Beni dinlemeni istiyorum.
Akşam baş başa konuşuruz. Tamam mı? Zaten huzursuz da olma. Yani sen beni anlayacaksın, hatta hak vereceksin dedin ya. O bile benim içimi rahatlattı.
Tamam. Çıkalım o zaman beraber. Hastaneden e, organizasyonla ilgili mail gelmişti. Ben bir hastaneye uğrayacağım. Oradan da dükkana giderim.
Anlaştık.
Şerife, biz çıkıyoruz.
Ah, çıkıyor musunuz Onur Bey?
Aynen.
Tamam. Hadi sana kolay gelsin.
Ben bir üstümü değiştireyim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.